Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkıbetu lil muttaqin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ve la udvane illa alel zalimin.
Sağ olun, Allah razı olsun. Allah hayırlarınızı kabul eylesin.
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim.
Allah razı olsun. Allah hayırlarınızı kabul eylesin.
Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ila'l hakki ve ila tariqil müstakim. Bi bereketi hatematil Kur'anil azim ve bi hurmeti men arsaltehu rahmeten lil alemin. Va'fu anna ya kerim, va'fu anna ya rahim. Vağfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya kerim ya Rabbel alemin. Allahümme ec'alil Kur'ane lena fid dünya qarina. Allahümme zeyyinna bi zineti hatematil Kur'anil azim ve ekrimna bi kerameti hatematil Kur'anil azim ve şerrifna bi şerafeti hatematil Kur'anil azim ve edkhilna'l cennete bi şefaati hatematil Kur'anil azim ve erham cemi'a ümmeti Muhammedin ya Rahim ya Rahman. Ya Rabbel Alemin, bizi İslam'ın yolundan ayırma. Lütfunu esirgeme bizden. Bizi nimetlerine şükreden, takdirine rıza gösteren, bela ve musibetlere sabreden kullarından eyle. Hep iyi ve doğru olanın yayılması, kötü ve zararlı olanların ortadan kalkması için çalışan müminlerden eyle bizi. Bize ihsan ettiğin ruhun, bedenin, aklın, dinin, imanın, ilmin, evlad-ı iyalin, gençliğin ve ömrün, malın, rızkın ve zamanın kıymetini bilen ve şükrünü eda edenlerden eyle. Bize sağlam ve sarsılmaz iman ve güzel ahlak nasip eyle, ibadetlerimizi hakkıyla yapabilmeyi nasip eyle. Bize hayırlı işler ve bereketli kazançlar nasip eyle. Yuvalarımıza, aile ocağımıza huzur, mutluluk ihsan eyle. Evlatlarımızın kalplerini iman nuruyla tenvir eyle. Yavrularımıza hayırlı kısmetler, başarı, huzur, bereket ve sağlık içinde bir ömür ihsan eyle. Onları her türlü kötülüklerden, zararlı alışkanlıklardan emin ve muhafaza eyle. Sıkıntıda olan, zulüm altında olan insanların ve Müslümanların yar ve yardımcısı ol. Dünyadaki tüm Müslümanlara birlik, beraberlik, dayanışma, yardımlaşma bilinci kazandır.
Bütün dertlerin dermanı ey yüce Allah Celle Celaluhu. Bizi şeytanın esiri yapma. Merhametini, lütfunu tez zamanda yetiştir. Merhamet duygularının yok olduğu zamanda yaşıyoruz. Yüreklerimizden merhameti, sevgiyi eksik etme Allah. Bize basiret, hidayet, dirayet ihsan eyle. Her daim iyilerle bizi karşıla. Kalbimizi feraha eriştir. Cemaatimizden, komşularımızdan, akrabalarımızdan sıkıntıda olanlara derman, hasta olanlara şifa, borçlu olanlara ödeme kolaylığı ihsan eyle. Bela ve musibetlere, hastalık ve sıkıntılara dayanma gücü ver Allah. İhtiyaçlarımıza kolaylıklar ihsan eyle Allah. Ne kadar günahımız varsa bizi onların prangalarından kurtar Allah. Ömrümüze nur, kalbimize huzur yağdır. Unutur ve yanılırsak doğru yola ilet bizi. Allah'ım bütün samimiyetimizle gönüllerimizi ve ellerimizi açtık. Dua ve niyazda bulunuyoruz. Kabul eyle Allah. Bizleri himaye eyle Allah. Sevdiğin kulların zümresine dahil eyle Allah. Milletimizi ve bütün insanlığı her türlü felaket ve tehlikelerden muhafaza eyle Allah. Ehli imana, bilad-ı İslam'a huzur, emniyet ve güven ihsan eyle Allah. Ya Rabbel Alemin, Ramazan ayı boyunca, mübarek Ramazan ayı boyunca, gerek hanım kardeşlerimizin, gerekse erkek cemaatimizin ve kardeşlerimizin hem bireysel olarak hem de toplu olarak okumuş oldukları hatm-ı şerifleri yüce katında ahsan-ı kabul ile makbul eyle. Yine kardeşlerimizin okumuş oldukları binlerce salavat, Sure-i İhlas ve yüzlerce Yasin-i Şerif, Kelime-i Tevhid, salavat-ı şerife, bütün bunları yüce katında ahsen-i kabul ile makbul eyle Allah. Ya Rabbel Alemin, okunan Kur'an-ı Kerimler, Kur'an-ı Kerim hatimlerinden hasıl olan sevabı Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhu tayyibelerine hediye ediyoruz. Vasıl eyle. Ya Rabbel Alemin, okunan Kur'an-ı Kerim hatimlerinden, mukabelelerden hasıl olan sevabı bütün peygamberlerin, sahabelerin, salihlerin, sadıkların, şehitlerin ve ahirete göç etmiş bütün Müslümanların ruhlarına hediye eyledik. Nasip vasıl eyle Allah. Ya Rabbel Alemin, okunan Kur'an-ı Kerim hatimlerinden hasıl olan sevabı, burada bulunan din kardeşlerimizin ahirete göç etmiş yakınlarının da ruhlarına hediye eyledik. Haberdar eyle ya Rabbi. Hatalarını affeyle ya Rabbi. Makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi kalplerimizi dinin üzere sabit kıl. Ya Rabbil Alemin, bu vesileyle okunan Kur'an-ı Kerim'in, Kur'an-ı Kerimlerin nuruyla bütün ölmüşlerimizin kabirlerini pürnur eyle. Ölmüşlerimize rahmetinle muamele eyle. Hesaplarını kolay eyle.
Dünyadayken işlemiş oldukları hatalarını ve günahlarını affeyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, rızana uygun bir hayat yaşayıp kamil bir iman ile huzuruna varmayı bizlere nasip eyle Allah. Ahir ve akıbetimizi hayır eyle Allah. Dünya ve ahiretimizi mamur eyle Allah. Dualarımızın kabulü ve burada bulunan tüm Müslüman kardeşlerimizin, ölmüşlerin ruhları için, Allah rızası için. El Fatiha.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
آمين. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلاة سنة، صلوا على رسول.
Allah'ım bütün samimiyetimizle gönüllerimizi ve ellerimizi açtık. Dua ve niyazda bulunuyoruz. Kabul eyle Allah. Bizleri himaye eyle Allah. Sevdiğin kulların zümresine dahil eyle Allah. Milletimizi ve bütün insanlığı her türlü felaket ve tehlikelerden muhafaza eyle Allah. Ehli imana, bilad-ı İslam'a huzur, emniyet ve güven ihsan eyle Allah. Ya Rabbel Alemin, Ramazan ayı boyunca, mübarek Ramazan ayı boyunca Gerek hanım kardeşlerimizin, gerekse erkek cemaatimizin ve kardeşlerimizin hem bireysel olarak hem de toplu olarak okumuş oldukları hatm-ı şerifleri yüce katında ahsan-ı kabul ile makbul eyle. Yine kardeşlerimizin okumuş oldukları binlerce salavat, Sure-i İhlas ve yüzlerce Yasin-i Şerif, Kelime-i Tevhid, salavat-ı şerife, bütün bunları yüce katında ahsen-i kabul ile makbul eyle Allah. Ya Rabbel Alemin, okunan Kur'an-ı Kerimler, Kur'an-ı Kerim hatimlerinden hasıl olan sevabı Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhu tayyibelerine hediye ediyoruz. Vasıl eyle. Ya Rabbel Alemin, okunan Kur'an-ı Kerim hatimlerinden, mukabelelerden hasıl olan sevabı bütün peygamberlerin, sahabelerin, salihlerin, sadıkların, şehitlerin ve ahirete göç etmiş bütün Müslümanların ruhlarına hediye eyledik. Nasip vasıl eyle Allah. Ya Rabbel Alemin, okunan Kur'an-ı Kerim hatimlerinden hasıl olan sevabı, burada bulunan din kardeşlerimizin ahirete göç etmiş yakınlarının da ruhlarına hediye eyledik. Haberdar eyle ya Rabbi. Hatalarını affeyle ya Rabbi. Makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, kalplerimizi dinin üzere sabit kıl. Ya Rabbil Alemin, bu vesileyle okunan Kur'an-ı Kerim'in, Kur'an-ı Kerimlerin nuruyla bütün ölmüşlerimizin kabirlerini pürnur eyle. Ölmüşlerimize rahmetinle muamele eyle. Hesaplarını kolay eyle. Dünyadayken işlemiş oldukları hatalarını ve günahlarını affeyle Allah. Ya Rabbel Alemin, rızana uygun bir hayat yaşayıp kamil bir iman ile huzuruna varmayı bizlere nasip eyle Allah. Ahir ve akıbetimizi hayır eyle Allah. Dünya ve ahiretimizi mamur eyle Allah. Dualarımızın kabulü ve burada bulunan tüm Müslüman kardeşlerimizin ölmüşlerin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Ya Kerim, va'fu anna ya Rahim, vaghfir lana zunubana bifadlike ve cudike ve keramike ya Kerim, ya Rabbel alemin. Allahümme ec'alil Kur'ane lena fid dünya qarina. Allahümme zeyyinna bi zineti hatematil Kur'anil azim ve ekrimna bi kerameti hatematil Kur'anil azim ve şerrifna bi şerafeti hatematil Kur'anil azim ve edkhilna'l cennete bi şefaati hatematil Kur'anil azim ve erham cemi'a ümmeti Muhammedin ya Rahim ya Rahman. Ya Rabbel alemin, bizi İslam'ın yolundan ayırma. Lütfunu esirgeme bizden. Bizi nimetlerine şükreden, takdirine rıza gösteren, bela ve musibetlere sabreden kullarından eyle. Hep iyi ve doğru olanın yayılması, kötü ve zararlı olanların ortadan kalkması için çalışan müminlerden eyle bizi. Bize ihsan ettiğin ruhun, bedenin, aklın, dinin, imanın, ilmin, evlad-ı iyalin, gençliğin ve ömrün, malın, rızkın ve zamanın kıymetini bilen ve şükrünü eda edenlerden eyle. Bize sağlam ve sarsılmaz iman ve güzel ahlak nasip eyle, ibadetlerimizi hakkıyla yapabilmeyi nasip eyle.
Bize hayırlı işler ve bereketli kazançlar nasip eyle. Yuvalarımıza, aile ocağımıza huzur, mutluluk ihsan eyle. Evlatlarımızın kalplerini iman nuruyla tenvir eyle. Yavrularımıza hayırlı kısmetler, başarı, huzur, bereket ve sağlık içinde bir ömür ihsan eyle. Onları her türlü kötülüklerden, zararlı alışkanlıklardan emin ve muhafaza eyle. Sıkıntıda olan, zulüm altında olan insanların ve Müslümanların yar ve yardımcısı ol. Dünyadaki tüm Müslümanlara birlik, beraberlik, dayanışma, yardımlaşma bilinci kazandır. Bütün dertlerin dermanı ey Yüce Allah Celle Celaluhu. Bizi şeytanın esiri yapma. Merhametini, lütfunu tez zamanda yetiştir. Merhamet duygularının yok olduğu zamanda yaşıyoruz. Yüreklerimizden merhameti, sevgiyi eksik etme Allah. Bize basiret, hidayet, dirayet ihsan eyle. Her daim iyilerle bizi karşıla. Kalbimizi feraha eriştir. Cemaatimizden, komşularımızdan, akrabalarımızdan sıkıntıda olanlara derman, hasta olanlara şifa, borçlu olanlara ödeme kolaylığı ihsan eyle. Bela ve musibetlere, hastalık ve sıkıntılara dayanma gücü ver Allah. İhtiyaçlarımıza kolaylıklar ihsan eyle Allah. Ne kadar günahımız varsa bizi onların prangalarından kurtar Allah. Ömrümüze nur, kalbimize huzur yağdır. Unutur ve yanılırsak doğru yola ilet bizi. Allah'ım bütün samimiyetimizle gönüllerimizi ve ellerimizi açtık. Dua ve niyazda bulunuyoruz. Kabul eyle Allah. Bizleri himaye eyle Allah. Sevdiğin kulların zümresine dahil eyle Allah. Milletimizi ve bütün insanlığı her türlü felaket ve tehlikelerden muhafaza eyle Allah. Ehli imana, bilad-ı İslam'a huzur, emniyet ve güven ihsan eyle Allah. Ya Rabbel Alemin, Ramazan ayı boyunca, mübarek Ramazan ayı boyunca, gerek hanım kardeşlerimizin, gerekse erkek cemaatimizin ve kardeşlerimizin hem bireysel olarak hem de toplu olarak okumuş oldukları hatm-ı şerifleri yüce katında ahsan-ı kabul ile makbul eyle. Yine kardeşlerimizin okumuş oldukları binlerce salavat, Sure-i İhlas ve yüzlerce Yasin-i Şerif, Kelime-i Tevhid, salavat-ı şerife, bütün bunları yüce katında ahsen-i kabul ile makbul eyle Allah. Ya Rabbel Alemin, okunan Kur'an-ı Kerimler, Kur'an-ı Kerim hatimlerinden hasıl olan sevabı Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhu tayyibelerine hediye ediyoruz, vasıl eyle.
Ya Rabbel Alemin, okunan Kur'an-ı Kerim hatimlerinden, mukabelelerden hasıl olan sevabı bütün peygamberlerin, sahabelerin, salihlerin, sadıkların, şehitlerin ve ahirete göç etmiş bütün Müslümanların ruhlarına hediye eyledik. Nasip hasıl eyle Allah. Ya Rabbel Alemin, okunan Kur'an-ı Kerim hatimlerinden hasıl olan sevabı, burada bulunan din kardeşlerimizin, ahirete göç etmiş yakınlarının da ruhlarına hediye eyledik. İndirildiği Kadir Gecesi'nde hayat kitabımız Kur'an'la irtibatımızı gözden geçirelim. Yaratılış gayemizi tefekkür edip Rabbimizle kulluk ahdimizi tekrar tazeleyelim. İbadet ve taatle, zikir ve tesbihatla, tevbe ve istiğfarla bu mübarek geceyi ihya edelim inşallah. Her türlü maddi ve manevi hastalıktan şifa bulmak için Rabbimize yalvaralım bu gece. Sevgili Peygamberimizin bu gece yapılmasını tavsiye ettiği şu duayı dilimizden asla unutmayalım, düşürmeyelim. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affet diye dua edelim bu gece. Muhterem kardeşlerim, Ramazan ayı iyilikle, sadaka ve infakta, hayır ve hasenatta yarıştığımız bir ay. Unutmayalım. Bu ayda yapılan hayır ve hasenatın sevabı kat kat fazla verilecek. Bunun müjdesi verilmiş. Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Sadaka diyor, sadaka Rabbin gazabını yani öfkesini, kızgınlığını söndürür ve kötü bir şekilde ölmeyi önler sadaka. Kamil iman ve istikamet üzere hareket eden salih müminlere selam olsun. İyilik yapmaktan bıkıp usanmayan ve yaptığı iyilikleri de olabildiğince gizli tutan müminlere selam olsun. Gönlü temiz, dili temiz, eli temiz, takva sahibi müminlere selam olsun. Rabbim oruçlarımızı, namazlarımızı, zekatlarımızı, fitre ve fidyelerimizi kabul buyursun inşallah. İşte hepimizin kullandığı şu Allah versin sözü var ya, Allah versin, o çok tehlikeli bir müşrik sözü aslında. Müşrikler de öyle demişlerdi. Allah dileseydi onları doyurmayacak mıydı demişlerdi. Hani, dolayısıyla hani Peygamberimiz fakirlere yardım edilmesini emredince, muhtaçlara, yetimlere yardım edilmesini, onlar da münafıklar şöyle demişler. Allah dileseydi onları zaten doyurmayacak mıydı? Biz mi doyuracağız? İşte gerçekten Allah versin sözü var ya, bir müşrik, bir münafık sözü aslında. Dikkat edelim. Duha suresinde ne diyor Cenab-ı Rabbimiz? Ve emme sâile felâ tenhar. Yoksulu bir şey isteyeni, bir şey isteyeni, yani yoksulu azarlama diyor değil mi? Azarlama onu. Ayetini hatırlamalıyız her zaman.
Git Allah versin deme diyor yani aslında. Müşriklerin yaptığı, münafıkların yaptığı gibi. Git Allah versin deme. Sana geleni boş çevirme. Senden isteyene gücünün nispetince ver. Ve gönlünden isteyene gönlünden ver. Darda kalmış, zorda kalmış, yetim kalmış, yolda kalmış. Sana gönderilmişlerden yüzünü çevirme. Senin işin Allah'ın rızasını gözetmektir. Rengin kaçmasın, yani verirken, yardım ederken, bağış yaparken rengin kaçmasın, yüzün asılmasın. Verdiğinde tebessüm ederek ver. İyi insan olmak için, iyilik yapmak, iyi insan olmak herkese nasip olmaz gerçekten. Aş ver, ekmek ver, yatak ver. Nereden bilebilirsin ki sana gönderilenin bir Hızır olmadığını? Nereden bilebilirsin? Gerekirse Allah'ın rızası için canından kopar yine ver. Lakin tabii ki kararında ver, kararlı şekilde ver. Elin titriyorsa elini cebine değil o zaman gönlüne koy, vicdanına koy. Lakin acı yemiş yedirme fakire, yetime. Yani acı söz söyleme onlara. Kuru yer gösterme gariplere. Kimseyi küçümseme. Yaptığın her güzellik senindir, her fenalık da yine kendinin. İşte bunu unutma. Her ne yapıyorsan Allah rızasını gözeterek yap. Hayır kapılarının açıldığı şu zamanda sen kapını zamandan ötede daima açık tut. Elini açık tut, kapını açık tut. Allah cömerttir ve cömertleri sever. Cenab-ı Allah bu bizleri böyle cömert kullarından, hayırsever kullarından, merhametli kullarından eylesin inşallah. Yoksula yardım etmemenin cehenneme götüren bir sebep olduğunu biliyor muyuz? مَا سَلَكَكُمْ ف۪ي سَقَرْ. Seni cehenneme sokan sebep neydi? Müddessir suresi. Derler ki, لَمْ نَكُ مِنَ الْمُصَلِّينَ. Biz namaz kılardan.